Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün iki siyah destemizi aldık arkadaşlar. İkisi de siyah deste. Birisi siyah beyaz destemiz, birisi siyah pembe destemiz. Şöyle göstereyim. İkisi de siyah deste, ikisi de kara deste diye geçer. Şimdi burada kara destelere aklınızdaki kişiyle ilgili sorular soracağız arkadaşlarım. Bakalım ne verecek. İstediğin desteği seçebilirsin. İstersen odaklan, birini seç. İstersen onu dinle, uymuyorsa diğerini dinle. Ya da ikisini de dinle ve sana uyanları al. Aslında ikisinin enerjisi birbirine çok yakındır arkadaşlar. Bakalım kara deste bu ilişki için ne söyleyecek? Aklınızdaki kişi için, seninle olan durumu için, var olan ilişki için ya da biten ilişki için hiç fark etmiyor. Bakalım ne söyleyecek, buna bakacağız arkadaşlar. Evet, istediğin desteği seçebilirsin arkadaşım. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımızın içinde zamansız zamanadır aklımdaki kişi açılımları. Bu bakımımızda zamansız zamana. Kanalımızın içinde aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur. Kanalın içeriğine girip görebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım. Birinci destemizle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ilk destemizi aldık. İkinciyi kenara koyduk. İlk destemizle başlayacağız. Öncelikle şu anda ilk desteği seçen arkadaşım, ilişkin ne durumda buna bakacağız. Bu arada arkadaşlar kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. İlk desteği seçen arkadaşım, şu an ilişkin ne durumda bir bakalım. Önce bize bir durumunuzu versin. Şu an ne haldesiniz bunu versin. Şimdi kolektifte tabii bunu beğenen de bir kolektif, bu desteği seçen de bir kolektif. Kolektif enerjide bakın Kupa Prensi, değnek ası ve tılsım altılısı ve kupa ası. Muhteşem kartlar geldi ama bu Kupa Prensi şudur arkadaşım. Bu desteği seçen arkadaşım. Aklındaki kişi öncelikle kupa dörtlüsüyle gözündeki at gözlüğünü çıkartıyor. Ya bir başlangıcı gerçekleştirmiş ya da bu başlangıç an meselesi diyor aklınızdaki kişi için. Şu an muhtemel olarak ya barışmışsınız ya da barışmanız an meselesi. Peki bu ilişkide birliktelik devam ediyor mu diye soralım biz o zaman.
Şu anda birliktelik devam ediyor mu? Şu an hayır. Bakın kuleyi verdi. Şu an için baktığımda muhtemel ayrısınız arkadaşlar, ikinci desteği seçenler. Öncelikle burada diyor ki iki karakter de birbirine aşık ama iki karakterin de birbirine karşı yaptığı bazı dayatmalar olmuş. Bazı sıkıntılar olmuş. Burada birileri her iki tarafta açıkçası içine çekilmiş, içine kapanmış. Çünkü çok beklenmedik bir anda yaşanan bir yıkım, bir ayrılıktan bahsediyor arkadaşım. Ve burada diyor ki yine söyleyeceğim ben, muhtemel olarak aralarında bir barış olacak gibi gözüküyor. Ama tabii süreç ne olacak, aklındaki kişi ne düşünüyor, buna da bakacağız. Ancak burada ilişkinin şu an bir ayrılık evresinde olduğunu, hatta beşli bir tarih, beşli bir saat ya da beşli bir günde ayrılık yaşandığını ama her iki tarafın da birbirine karşı aşık olduğunu veriyor arkadaşım. İçinde bulunduğun ilişki için ilk destem bunu verdi. Peki şu an madem böyle bir evredesiniz arkadaşlarım, o zaman soralım bakalım. Şöyle. Aklındaki kişinin zihninden seninle alakalı şu an ne geçiyor? İlk desteği seçen arkadaşım. Zihninden ne geçiyor? Öncelikle aklındaki kişi birilerinin konuşmasıyla, birilerinin fikir vermesiyle, negatif bir takım etki, negatif bir takım konuşmalar, negatif bir takım eylemler bunların etkisinde kalmış. Şu an bilinçaltına baktığında, zihnine baktığında seninle alakalı kişi aslında ikilemde. Neden ikilemde? Bir başkası mı var? Bak, çok fazla korkuları var diyor ay kartıyla. Bu korkular o kişiyi bir başkası mı var düşüncesine sokmaya başlamış. Yani ya bir başkası var diye düşünüyor aklınızdaki kişi ya da olma ihtimalini çok yoğun düşünüyor arkadaşlar. Ve burada şu an bilinçaltında şöyle bir kendini tutmaya çalıştığı, zihninde kendini tutmaya çalıştığı, kendini durdurmaya, dizginlemeye çalıştığı bir döngüden geçiyor dedi. Ancak negatif bir enerjinin etkisiyle aslında tamamen oyalanma enerjisinde. Çünkü burada zihnindeki o negatif düşünceler aklınızdaki kişiyi tetikleyecek gibi gözüküyor ve bu tetiklemenin üzerine de ikilemde kalacak ve ikilemde kalmanın sonu muhtemel kendini dizginlemekten vazgeçecek gibi veriyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım aklınızdaki kişinin kalbinden ne geçiyor size karşı. Evet.
Öncelikle kalbinden ne geçiyor diyorum. Bakın etrafı az önce dediğim gibi birilerinin negatif düşüncesi, konuşması, belki bir arkadaş tavsiyesi de olabilir. Böyle biraz kişinin kafasını karıştırmış olsa da kişinin kalbinden geçen bir gönül alma çabası. Çok çok yüksek ihtimal bir gönül alma çabası içerisine girecek gibi gözüküyor. Yalnız burada kalpte diyor ki o adımı atacağım ama aması var. Sizi fazla kızdırmış. Kişi bunun farkında arkadaşlar. Ve burada muhtemel olarak yaşayacağı kavga durumunu da derin derin düşünüyor arkadaşlarım. Yani evet, bir adımı, eylemi olacak ama bu adımdan, eylemden sonra da büyük ihtimalle çok da ciddi bir takım tartışmalar yaşanacak diye düşünüyor. Yani tam manasıyla teslim olmuş değil bu ayrılığa. Endişeleri, kaygıları var ama bu kaygılarına istinaden de ona göre hamle yapacağı, ona göre geleceği gözüküyor arkadaşlar. Peki o zaman ilk desteği seçen arkadaşım, aklındaki kişinin zihni ve kalbi bunu verdi. Olası süreç, olası sonuç pardon, olası sonuç bize ne verecek? Eylemde bulunacak mı, bulunmayacak mı? Başlatacak mı, başlatmayacak mı? Bakalım kara destemiz bize ne aktaracak? Evet. Beğenenlere, abone olanlara şifa olsun. Eylemde bulunacak mı? Sonu ne olacak dediğimde. Şimdi burada kolektif için söylüyorum. Bir kısmı evli olabilir. Bir kısmının seninle de evlilik düşüncesi olabilir. Bakın burayı yoğun veriyor. İlk olarak bunu verdi. Ancak burada sanki böyle bir yanlış yapma korkusu var aklındaki kişide. Yani bir olayı yanlış düşünme, bu olaya istinaden yanlış adım atma, yanlış tarafı seçme, yanlış karar verme, böyle bir korkusu, kaygısı var diyor. Ama derin derin dua ettiği, derin derin istediği bir enerji içerisinde. Çünkü ermiş kartıyla diyor ki çok derin duaları var ve gerçekten de çok derin bir hissiyat içerisinde dedi. Önümüzdeki süreçte özellikle de aklımdaki kişi bakımları zamansız zamanı olduğu için söylüyorum. 3 gün 3 hafta, belki de ayın 3'ü 30'u da olabilir. Üçlü bir vadede cesaret edecek ve bir adım atacak bu kişi dedi. Bu kişi cesaret edip adım attıktan sonra kılıç ası istediğini eline vermiş olacak diyor. Ve sonrası zaten dünya. Yani ilk desteği seçen arkadaşım, sonuç kartın bu ilişkide atacağı, cesaretle atacağı adımın ardından tamamlanmanın olacağını veriyor arkadaşım.
Bir tamamlanma ve yüksek ihtimal bir başlangıç olacak olarak veriyor. Ve yine söylüyorum, süreçte muhtemelen karşı karşıya gelince de çok ciddi kavgalar olacak gibi gözüküyor. Ama tamamlanma verdi inşallah. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Haydi bakalım, ilk desteği seçen, ilk kara destesini seçen arkadaşım senin için bunları verdi. Beğenenlere şifa olsun diyorum ve ikinci kara destemi seçen arkadaşım, haydi bakalım senin için niyetleniyorum. Beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Bakalım şimdi arkadaşlar, ikinci destemin başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. İkinci deste için de geçerli. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine eklenecek. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. İkinci desteği seçen arkadaşım, şu an ilişkin ne durumda? Evet, kanalım kartlarımı açarken hemen belirteyim. Kanalımızın içerisinde arkadaşlar zamansız zamana aklımdaki kişi açılımlarını bulabilirsiniz. Mevcuttur kanalın içeriğinde ve kahve ve tarot bakımlarımızı burçlara özelde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşım, ne durumdasın? Şu an ilişkide ne durumdasınız diye baktım. Kılıçlar çekilmiş diyor. Bakın burada bir takım yükler yüklemiş bu kişi sizin üstünüze. Bir takım tartışmalar, bir çıkmaz enerjisi ya da birbirinize karşı yaptığınız konuşmalarda sen ben kavgası, biraz ego kavgası da var diyor. Egosal bir takım durumlar da var dedi şeytan kartıyla. Ve bu konudan kaynaklı da böyle bir takım yükler yüklemiş omzuna. Belki seni haksız gördü, belki sana itham etti ama burada yaşadığınız ciddi bir takım tartışmalar var ve sen şu anda gerçekten kılıcını çekmişsin. Yani karşı tarafa karşı da ciddi bir öfken ve kızgınlığın var diyor şu anki enerjinizde. Ve burada diyor ki arkadaşım, muhtemel olarak karşı taraf bir anlık öfkeyle dönüp gitmiş. Hani bu gönüllü bir gidiş değil, gönüllü bir ayrılış değil. Ani olarak, aniden öfkeyle vereceği bir karar da olabilir. Böyle bir karar alıp gitmiş gözüküyor. Ancak bu kişi bu gidişten sonra senin birazcık böyle elin kolun bağlı kalmış.
Yani kendini çaresiz hissettiğin bir enerjide, çıkmazda hissettiğin bir enerjide olarak gözüküyorsun arkadaşım. Ve burada ikinci desteği seçen arkadaşlarım sizin için evet ne kadar böyle bir hırs da olsa kadersel bir yol birliği var dedi. Yani bu ilişki yarım kaldı. Bu ilişki devam edecek demek istiyor arkadaşım ikinci desteği seçenler. Ve burada kişi bazı konularda yanılıyor. Bazı konularda sen haklıyken bile üzerine gelmiş ya da bu gidişi gerçekleştirmek yerine oturup sakince de konuşabilirmiş. Bu ihtimalleri bildiği için senin kızgınlığının ve öfkenin farkında. Ama ikinci desteği seçen arkadaşlarım da gördüğünüz gibi muhtemel çok yüksek kolektifte bir geri çekilme ama hırsla, tutkuyla birbirine bağlı iki çift ama hırsla da geri çekilmeler yaşanmış olarak verdi. Peki o zaman süreç bize ne verecek diye bakalım. Eğer ki ilişki devam ediyor diye çıksaydı yine kişinin zihnine, kalbine, sonucuna bakacaktık. Evet, peki madem ki böyle bir geri çekilme durumu var. O zaman soralım bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin zihninden şu an senin için ne geçiyor? Arkadaşım, bu kişinin zihninden geçen, şimdi burada diyor ki bakın, gerçekten karşı tarafta çok hırslı ve egolu bir insan. Şimdi aslında seni çok istiyor. Aslında ilişkinin başlamasını çok istiyor. Kafasında sürekli bir muhakeme hali içerisinde neyi nasıl yapacak, nasıl toparlayacak, nasıl düzeltecek, nasıl dengeye oturtturacak, bütün yolu denediği bir enerji içinde ancak yine de seninle çok yoğun bir hesaplaşma isteği var. Yani bir tartışma olur, bir hesaplaşma olur, bir restleşme olur. Sanki hırsını alamamış gibi. Şimdi burada zihin diyor ki başlayacaksın, aklınızdaki kişinin zihni. Başlayacaksın, tamam değnek ası, istediğin olacak diyor. Ama önce benim bir hesaplaşmam lazım. Yani karşınızdaki kişinin zihni birazcık böyle öfkeyi atamamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Zihin olarak bunu verdi. Peki kişinin kalbinden ne geçiyor diye bakalım. Neden bu kadar öfkeli olduğu belli oldu.
Kişinin kalbinden ne geçiyor dediğimde burada diyor ki arkadaşım, bu kişinin maddi çözemediği, maddiyatla alakalı bir türlü sonuca ulaştıramadığı ya da belki seni de oyaladığı, maddiyatla alakalı vaatler verdiyse seni de oyalamış gibi göründüğü bir enerjinin içinde olduğunu, maddiyatla alakalı kendinin de sıkıntılarının olduğunu, ancak başlangıç, sıfırdan başlangıç istiyor. Bu başlangıç gerçekleşmediği için huzursuz, öfkeli bu kişi. Gerçekten uykusuz, gerçekten huzursuz ve gerçekten öfkeli kalben. Bütün öfkesi başlatamadığı için, bütün öfkesi tekrardan o konuşma olmadığı için fırsat bekliyor, fırsat kolluyor arkadaşlar. Ve kalbinde çok fazla yoğun bir şekilde iletişim isteği var arkadaşlarım. Kalpte iletişim isteği çok yoğun. Ve burada diyor ki hani bir aziz kart, bir haber almalıyım ya da bir haber göndermeliyim. Hani bir eylem olmalı diye buna bir odaklanmış ve burada sıfırdan başlangıç isteyen, başlangıç olmadığı için de aşırı derecede öfkelenen ve yine kalbinde istek, aklında, zihninde öfke olmasına rağmen sonuçta nasıl davranacak ona da bakacağız. Ama kalp yeniden başlamak istiyor diyor arkadaşlar. Hatta herhangi bir yerden böyle stalkluyor da olabilir, haber almaya da çalışıyor olabilir. Böyle bir çaba içerisinde olarak gözüküyor. Peki o zaman madem ki süreç kalpte de böyle, sonuç ne olacak? Olası sonuç ne olacak? Aklındaki kişiyle senin aranda olası sonuç ne olacak? Değnek Kraliçesi, Tılsım Prensi, bu denge, Tılsım İkilisi, Tılsım Kralı ve Kupa Kralı. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiyle olası durum ne olacak dediğimde aklınızdaki kişiyle bir konuşma olacak diyor ve özellikle de Değnek Kraliçesi aranızda yaşanmış olan sıkıntı, kavga, kaos her neyse aklınızdaki kişi bunu kabul etmeyecek. Bir üçüncü kişinin üstüne atacak. Yani benden dolayı değil, ondan dolayı, senden dolayı değil ama ondan dolayı. Yani burada bir üçüncü kişiyi el altına verecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya gerçekten üçüncü bir kişi yüzünden bu hüsranı yaşadınız ya da aklınızdaki kişi birazcık böyle olayı toparlamak adına böyle bir sergileme yapabilir. Ve duygusal olarak gerçekten kalbinden bir türlü böyle memnun olmadığı, savrulduğu bir enerjiden geçtiği bir durumda diyor aklınızdaki kişi. Ve burada dedik ki bir maddiyatla alakalı beklentisi var diye. Tılsım Kralı o maddiyatla alakalı benim dediğine kavuşacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada zaten Kupa Kralı'yla da böyle bir kendinden emin bir edayla sizden borç almış olabilir, size vaat vermiş olabilir, destek olacağını söylemiş olabilir, her şey olabilir maddiyatla alakalı.
Böyle kendinden emin bir edayla karşına çıkacağını ve maddi manada artık aldığı ya da vaat ettiği her neyse bunu vereceğini söylüyor. Görünüş olarak bu şekilde ama duygusal olarak tam bir tılsım prensi. Yani tam bir böyle cahil boyutunda diyeyim, cahil demeyeyim de ya toy diyeyim, toy, daha toy bir enerjide. Kalp olarak, aşk olarak tam bir toy enerjide ve böyle ayakları sırtına vura vura gelecek arkadaşım. Kendinden çok emin oluşu, sadece parayla alakalı kazancı, şuradaki şımarıklığı ise tamamen kalpteki duygusu. Kendinden emin bir şekilde sana karşı bir adımı olacak diyor arkadaşlar. Ve sonrasında şu savrulduğu enerjiden çıkacak arkadaşlar. Ve burada diyor ki denge kartıyla aklınızdaki kişi aranızdaki durumu tamamen dengeye oturtacak. Yani bir şifalanma, bir dengelenme, çözülemeyen problem her neyse çözme ve sonrasında tekrardan istikrarlı bir şekilde ilişkiye başlama durumu içerisinde olacak arkadaşlarım. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım sizler için de bu şekilde verdi. İnşallah çıktığı gibi de güzel olur. İnşallah şifa olur diyorum arkadaşlarım. İki kara destemizin mesajları bu şekildeydi. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.